Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi 9 bölümde yaklaşık 2000 öğrencisiyle lisans ve lisansüstü eğitimini sürdürmektedir. 2021-2022 eğitim öğretim döneminde 350 kontenjanımız yer almakta. Öğrencilerimize iyi bir ziraat mühendisi olması için 2400 dekar uygulama alanı, laboratuvarlar, Erasmus, Mevlana programları, yemek ve diğer burslar sunulmaktadır. Ülkemizin, bölgemizin ve insanlığın geleceğinin eğitime doğrudan bağlı olduğuna inanan Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, önce insan prensibiyle çağdaş eğitim yaklaşımını benimsemiştir. Üniversitemizin önceliği, öğrencilerinin değişen ve belirsizleşen dünyada her güçlüğe ve yeniliğe hızla uyum sağlayabilme yeteneğine sahip, açık görüşlü, etik, öğrenmesini bilen ve seven, derinlikleri olan bireyler olarak hayata atılmalarını sağlamaktır. Ülkemizin medeniyet yarışında öncü rol alabilmesi, yeni nesillerin çağın gerektirdiği ölçütlerde nitelikli bir eğitim almasına bağlıdır. ADÜ'de evrensel düşünen, milli, medeni ve öncü insan yetiştirmek her zaman önceliğimizdir. Daima yenilikçi ve hoşgörülü bir yaklaşımla eğitime yeni bir boyut kazandırıyoruz. Gelin siz de bu hikayenin parçası olun. Sizleri Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne davet ediyorum.